Kripto Tugay kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün işleyeceğimiz indikatör Bollinger Bands. Hemen tanımıyla başlayalım arkadaşlar. Bollinger Bandları yatırım piyasasında oldukça sık kullanılan bir indikatördür. Piyasanın yönü hakkında bilgi vermesi, gelecek fiyat hareketlerini kolay ve hızlı tahmin edebilme özelliği Bollinger Bandlarının sık kullanılmasının başında gelen sebeplerdendir. Bollinger Bandları sayesinde fiyat ve gösterge hareketleri arasında ilişki analiz edilebilir ve trend takibi yapılabilir. Evet, Bollinger Bandları matematiksel olarak fiyat değerlerinin ortalamadan uzaklaşma ölçüsünü dikkate alır. Standart sapma ortalama fiyat hareketlerinin ortalamadan ne kadar uzaklaştığını ölçmektedir. Bollinger Bandları görüntü olarak üç çizgili bir takımdan oluşur. Bu görünüm ortalama çizgi ve bu çizgi kenarına geçen alt ve üst sapma çizgileri şeklindedir. Hemen çizelim. Bu üst bant çizgimiz olsun arkadaşlar. Bu orta bant çizgimiz olsun. Bu da alt bant çizgimiz olsun arkadaşlar. Evet. Bollinger Bandımız üç ana çizgiden oluşuyormuş. Üst bant, orta bant ve alt bant arkadaşlar. Bollinger Band al ve sat sinyalleri arkadaşlar. Alt bant alım yeri, üst bant satım yeridir. Orta bant destek direnç görevi görür. Orta bandın üstüne kapanış al, orta bandın altında kapanış sat sinyalidir. Hemen örneğimizi inceleyelim bunu arkadaşlar. Evet. Resimde gördüğünüz gibi arkadaşlar bir enstrümanın grafiği var. Üst bant mavi çizgiyle, orta bant siyah çizgiyle, alt bant turuncu çizgiyle gösterilmiş. Nasıldı? Alt bantta al, üst bantta sat. Orta bandımız destek ve direnç görevi görüyor. Şu üstünde al, altında sat yani arkadaşlar. Bir de Bollinger Bandlarla ilgili size vermek istediğim bir bilgi var. Bollinger Bandların daralma, sıkışma bölgelerinden sonra sert hareketler beklenir genellikle. Yukarıya ya da aşağı yönlü sert hareketler görülür. Örnekte de görüldüğü gibi buradaki daralmadan sonra yukarı sert bir hareket gerçekleşmiş. Şurada olduğu gibi de daralmadan sonra aşağıya sert bir hareket gerçekleşmiş arkadaşlar. Evet, Bollinger Bandı mutlaka TradingView'de fonksiyonlardan indikatör olarak kendiniz ekleyin arkadaşlar. Mutlaka işinize yarayacaktır. Nasıldı? En alt bantın üst yeri alım yeri, üst bantta satım yeri, orta bandın üstü alım, altı satım yeri yani stop yeri arkadaşlar. Evet, Bollinger Bandlarla ilgili anlatacaklarım bu kadardı arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Videomu beğenip kanalıma abone olursanız memnun olurum. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın arkadaşlar.